Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir expilaton Valorant videosuna daha hoş geldiniz. Bu videoda sadece Deadlock oynadığım maç serisini anlatacağım sizlere. Ufaktan bilgi vereceğim. Direkt videoya atlayacağız. Deadlock geldiği saniyeden itibaren sadece Deadlock oynuyorum ve o kadar sardı ki beni çara. Size anlatamam ama gösterebilirim. O yüzden şimdi videomuza geçelim.
Agro aldı. Senize be.
Gel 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 benle gel gel kanka.
B'ye yürüyün kanka.
Hedefi çekiyorum.
Ben geliyorum B'ye.
Hedef kaçtı.
Bir düşman kaldı.
Spike B'de düştü. Geber.
Omen de buraya siz. Neyse dur hallederiz.
Yer gök aynağı.
Bariyer yerleştirildi.
Saldım B'yi rotate.
Hepsini duyuyorum. Hoşça kal. Hedef etkisiz.
Bir düşman kaldı.
Üçü gitti. Kaçış yok. Ultim hazır. Sonlarına sürüklenecek. Hedefi çekiyorum. Dolduruyorum. Sorun çözüldü. Son sensöre takıldı. Hedefi çekiyorum. Acın son buldu. Üçü gitti.
Görüş kısıtlanıyor. Tarlası. A'da düşman görüldü. İşte benim minim.
Aha çok zor oldu bu kill almak. Allah
Bariyer yerleştirildi. Sonlarına sürüklenecekler. Hedefi çekiyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Eyvah.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Epey keyif aldım. Sonlarına sürüklenecekler.
Ultim var da. Ne yapıyorlar şu an?
Çekiyorum.
Uuu, böylesin ha.
Bay bay. Biri gitti.
Bir düşman kaldı.
Nerede ama? Bulamadım adamı.
Geber. Kaçış. Sonlarına sürüklenecekler. Hedefi çekiyorum. Sensöre takıldı. Kaçtı.
Nice be sana. Helal lan sana. Geri çık, geri çık, tamam geri çık. Helal be.
Ananı.
Gelin.
Helal sana.
Değişmeyecek.
Videoyu tam burada bölüyorum. Biliyorsunuz 1000 abone olacağız. O yüzden bu videoya beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. İyi seyirler.
Kill'de 6 kill aldı defans tapta.
Hareketleri kısıtlandı.
Mit var. Helal. Dön dön. Yoru yardıma geldi.
Bizim yoruyu vuracak. Mid size
Bir düşman kaldı.
Helal. Helal kanka.
Sorun çözüldü. Dolduruyorum.
Spike B'de düştü.
Hareketleri kısıtlandı.
Atla atla tünele girdi.
Bir düşman kaldı.
Üçü gitti.
Tünelde galiba.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde. Ultim hazır. İşleri bitti.
Arkadaşlar video buraya kadar da izlediğiniz için çok teşekkür ederim. 1000 abonede bir çekilişimiz olacak biliyorsunuz. Buna katılmak istiyorsanız bu videoyla alakalı bir yorum yazıp abone olmanız yeterli. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere.